Tebliğ adlı şiir kitabı yayımlandığında sağcı basının kışkırtmasıyla A. Kadir, Sansaryan Han'da 4 günü aç susuz olmak üzere toplam 17 gün kalır ve yargı önüne çıkarılmadan sıkı yönetimce sürgüne gönderilir. Aynı Sansaryan Han'ın siyasi tutukluları arasında 3 hafta kalanlardan biri de bir lise öğrencisidir. Suçu Sınıf adlı kitabı okuldaki arkadaşlarına önerip satmış olmasıdır. Yıllar sonra aynı öğrenci Ömer Faruk Toprak'a Adana Bahçe'den Harman Zamanı adlı bir roman dosyası yollar. Kendi anlatımıyla artık yürüyüşe yazılarını gönderen şair namzeti değildir. Ve onun tuhafına asıl gidecek olan bu olayı sınıfın şairinin de uzun bir zaman geçmiş olmasına rağmen anımsıyor olmasıdır. Harman Zamanı'nı niye yayınlamıyorsun? Bence pekala başarılı bir romandı diye sorar çünkü. Sansaryan Han'daki işkence hücreleriyle genç yaşta tanışmış olan lise öğrencisi bunu duyunca yaşadığı şaşkınlığı sınıfın şairinin ölümü ardından yazdığı yazıda dile getirir. Gönderdiğim yazıları onun da okuduğunu bilmiyordum. Bu vesileyle öğrenmiş oldum. Sırtı sıvazlanmış eski bir çırak gibi sevindim. Göğsüm kabardı. Burada bir çırak gibi sevindiğini söyleyen Attila İlhan'ın usta olarak gördüğü at, 1940 toplumcu kuşağının en güçlü seslerinden biridir. Öyle ki o ses için Rıfat Ilgaz'ı kaybetmek Türk toplumcu sanat hareketinin yarısını kaybetmek gibi bir şeydir demekten kaçınmamıştır. Yine Attila İlhan, Fedailer mangası olarak andığı o cesur kuşağın demirbaşı olarak görür Ilgaz'ı. Sanki kuşatılmış bir fedailer mangasıydı bu. Umutsuz olduğunu önceden bildiği çetin bir savaş veriyor, teker teker eksiliyor, tuz parça oluyor, yine de özgürlüğün erkekçe şarkısını söylemekten vazgeçmiyordu. Diktanın baskı aygıtı mükemmeldi. Siyasi polis işi gücü bırakmış şairlerin peşine düşmüştü. Sanat, sözcük, imge ve uyak evreninden anlaşılmaz bir yanlışlıkla gün günden uzaklaşıyor, sıkı yönetim mahkemesi, emniyet müdürlüğünün merdivenleri, bitmez tükenmez sorgular, karanlık hücreler, cezaevleri ortamına yerleşiyordu. Rıfat Ilgaz gözü toplumda, kulağı halkta olan bir şairdir. Yapıtları hangi yaşa seslenirse seslensin, tuttuğu taraf ezene karşı ödünsüz bir duruştur. Gözünü toplumdan ayırmayan aydın duruşudur onun duruşu. Kitabı olan Yarenlik'te Son Sigara adlı şiir bir çöpçüye yazılmıştır. Şiirde ayakkabı satan bir dükkanın vitrini önünde bekleyen çöpçü Ahmet'e seslenir şair. Aylık kazancını geçer. Bir çift ayakkabı karşısında kötü şeyler düşünemezsin. Biçimine hayranlıktır duyduğun. Unutursun su içinde yüzen ayaklarını.
Ve Alişim şiiri. Ilgazca bir duyarlılık ile ılgazca bir hüzün doludur. İş kazası sonucu sakat kalan bir işçiye seslenir bu kez şair. Varsın duvarda asılı kalsın bağlaman. Beklesin mızrabını. Sağ yanın yastık ister Alişim, sol yanın sevdiğini. Ama kızlar da emektar sazın gibi çifte kol ister saracak. Onun Yarenlik adlı şiir kitabını okuyan ve çok beğenen Behice Boran, Rıfat Ilgaz ile ilgili şu saptamayı da yapmaktan kaçınmaz. Rıfat Ilgaz halk şairi, köy şairi olma gayretinde değil. Fakat kendisi halktan olduğu için, halkla beraber yaşadığı, duyduğu için ve sanatın da ehli olduğu için şiirlerinde temiz, güzel bir dil, halkın dili beliriyor. Ve Rıfat Ilgaz, halka inmek gayretinde olan zoraki köy şiirleri yazan, halk şiirinin kalıbını alarak halk şairleri olduklarını sananlardan çok daha fazla, onların erişemeyeceği kadar bugünün halk şairi oluyor. Rıfat Ilgaz müreffeh bir zümrenin değil, fakat bir günden öbürüne yaşayabilmek için didişen böyle üzüntülü günlerin akşamında bazen gününü gün etmek için şöyle bir demlenen halkın şairidir. Çocukluğunu geçirdiği Kastamonu'da 80 yaşındayken bir sokağa adı verilince Rıfat Ilgaz sokak yazan tabelanın önünde dururken şunları söyler. Şöyle kasılalım biraz artık bir sokak sahibi olarak. Bir dikili çöpüm yok, evim, köyüm yok ama bir sokağım var. Mülkiyet duygusu güzel şeymiş. Yarenlikte yer alan Böyle mi olacak ölümüm adlı şiirinde ise ölümü ardından sevinecek olanları söyleyecektir Ilgaz. Alacaklılar kadar olmasa da yine de üzülenler bulunacak. Çaycılar, kahveciler, işkembeciler. İlk taksidi bekleyen terzi kısacak kefil bırakmadığıma ve kapalı çarşıda rehine bıraktığım palto boşuna bekleyecek kurtuluş gününü. Mahallemizde ise sokaklar içinden rahatça geçip gidemeyen bir şaire rastlarız. Korkusuz gezebilsem sokaklarını, bu mahalle hoşuma gitmeyecek değil. Bakkal köşe başındadır. 2 aydır kalem sürülmedi öğretmen Rıfat Bey'in hesabına. Toplam çizgisi çekildiği halde borcu silinmedi. Nasıl geçersin önünden? Devlet dairesinde masa başı işi kapmış olan bazıları, akşam sevgilileriyle ya da eşleriyle yatak fantazilerini düşlerken, yani mesai sürerken, yani güneş tepedeyken, Laleli'deki esnafa olan borcunu ödeyemediği için Fedailer Mangası'nın demirbaşı şöyle haykırır. Elveda gündüzleri Ordu Caddesi. 1944'te yayımlandığında Sınıf birkaç açıdan dikkate değer bulunmuştur. Birincisi adı Sınıf. Burada hangi sınıf kastedilmektedir? İkincisi kapağı, neden kırmızı renkte? Üçüncüsü yayıncısı, neden Devrim Kitabevi? Sondan başlayalım. Kitabı yayınlayan İhsan Devrim, yayın evine kendi soyadını vermiştir, o kadar. Gelelim kastedilen sınıflara ve kapaktaki kırmızıya.
Kitabevi raflarında yalnızca 25 gün kalabilen sınıf, yetkililerin büyük ilgisiyle karşılaşır. Kitap kapışılır adeta siyasi polis tarafından. Toplatılan bu kitap yazarına da 6 aylık bir hapis cezası getirir beraberinde. Verilen ceza dönemin ilgili yasalarına göre verilebilecek en ağır cezadır. Gözünü kırpmadan ibreti alem bir kıyıma gitmeye kararlı yargıcı bilgilendiren bilir kişiler, sınıfın hiçbir edebi değeri olmadığını ve yazarının da hasta ruhlu olduğunu belirtirler. Peki neydi sınıfın suçu? İçi yoksul öğrencilerle dolu diye ya da içindeki bütün öğrenciler yoksulluktan dolayı aç ve çıplak diye bir sınıftan dolayı hiçbir yöneticinin ve iktidarın yargılanmadığı bir ülkede bunu yazanın yargılanması tuhaf değil mi? Bir öğrenci seçelim o sınıfın içinden, adı Remzi olsun. Remzi mahallede ne iş olsa 3 kuruş kazanmak için koşturmak zorunda olan bir çocuk olsun. Derse uykusuz gözlerle gelsin. Öğretmenin anlattıklarını dinleyecek gücü olmasın. Onun öğretmeni de görsün bu durumu. Hasta ruhlu şairimiz bakalım neler demiş öğrencisi Remzi için yazdığı aynı adlı şiirinin sonunda. Benim bilgili becerikli çocuğum, kalktığın zaman tahtaya yüzünün kızarması neden? Ayağında sağlamca bir papuç, sırtında bir ceket yok diye mi? Ne var bunda sıkılacak? Utanmak bize düşer çocuğum. Eğer çalışmadığın içinse bildiklerin sana yeter. Notun önceden verilmiş. Bilmediğin şahıs zamirleri olsun. Sonra yaşadıkça dedi Rıfat Ilgaz, devam dedi. Yaşadıkça da Mustafa Bey yazdı. Mustafa Bey'in fırınları vardı, zengindi. Zengin olmadan önce sürdürdüğü yaşamla zengin olduktan sonraki arasında yer alan uçurumu anlattı. Ne oldum delisi zenginlerle dolu bir toplum tablosu çizdi. Fırınlar zinciri kurmadan önce önemsediği toplumsal sorunlarla şimdi hiç ilgilenmediğini yazdı. 60 artı, 78 artı, 2004'teki eski tüfek holding sahiplerini yazdı. 1948'de Mustafa Bey'di adı. Ona boş oturmamışlar Mustafa Bey, ne fırınlar yapmış Şerifçioğulları. Senin fırınlar halt etmiş yanında. Kapısından girilir bacasından çıkılırmış dedi. Hitler faşizminin toplama kamplarındaki fırınlarının kapısından insan olarak girenlerin bacasından duman olarak çıktıkları bir dünyanın gününü kurtarmaktan mutlu, çevresinde olup bitenlere duyarsız insanları yerde sınıfta. Biraz kalınlaşınca bir apartman dikersin Beyoğlu'na, emek apartmanı dediği insanların adı değişti sadece yaşadıkça da. O ödünsüz savaş sürüyordu, o onurlu duruş sürüyordu. Ne zamanki dördüncü kitabın adına devam dedi, iktidar dur dedi. Yeter bizle uğraştığın. Ilgaz Usta alaylı söyleyişine devam ediyordu çünkü. Aman Dikkat adını verdiği şiirinde o keskin mizah söylemiyle düzenin adamının nasıl olunacağını öğütlüyordu.
Bir vurup da ağzından almak isterlerse lokmanı, daha önce sen ikram et. Ne işinden ne gücünden, ne gününden ne gecenden sana düşmez şikayet. Aç gözünü Araboğlu, akşam soyun sabah giyin. Aman bozulmasın oyun. Soyun giyin, giyin soyun. Devamın toplatılma nedenlerinden biri de Ilgaz'ın Film adlı şiirde iç çamaşırı giymeyen fabrika işçisi kızlardan bahsetmesidir. Eyvah, kitap müstehcen ögeler içermektedir. Oysa ustanın söz konusu şiirinde fabrikada çalışan işçilerin iç çamaşırı alacak kadar bile paralarının olmadığı vurgulanmaktadır. Ankara Ticaret Odası'nın 2004 yılında yayınlanan Hayatsız Kadınlar Dosyası adlı fuhuş raporunda çarpıcı gerçekler su yüzüne çıkmıştı. Neydi bu gerçekler? Türkiye'de 56 genel ev bulunmakta ve o genel evlerde kayıtlı yaklaşık 3000 hayat kadını çalışmakta. Toplamda ise tescilli hayat kadını sayısı 15.000'i geçiyor. İstanbul, Ankara ve İzmir'de 30.000 kadınsa vesika almak için sıra bekliyor. Araştırmada altı çizilen noktalardan biri, fuhuş yapma yaşı 15 ile 40 arasında kabul edildiğini ve bu yaş aralığında ülkemizde 17 milyon bayanın bulunduğunu düşünürsek, yüzde oranları daha da korkunç bir hal alıyor. Bu hesaba travesti, transseksüel ve eşcinsel fuhuş da dahil değil. Fuhuş sektöründe dönen para ise 3-4 milyon dolar civarında. Kadınların %30'u kocası, %10'u baba, anne, ağabey gibi diğer yakınları, %4'ü de beraber oldukları erkekler tarafından satılıyor. Yoksulluktan dolayı iç çamaşırı alıp da giyemeyenlerin yaşadığı yılların üstünden 50 yıl geçmiş. Artık o kadar zengin bir ülkeyiz ki herkes iç çamaşırı giyebiliyor. Ama değişen bir şeyler elbette var. Bugün Türkiye'de bazı kadınlar zorba sistemin acımasızlığına zırh gibi bürünmüş bazı erkekler karşısında yoksulluktan dolayı iç çamaşırlarını çıkarmak zorunda kalıyor. Rıfat Ilgaz ne yazık ki yine haklı. Aynı şiirde, filmde kara sevda gibidir işsizlik, çeken bilir derken sevdaların işsizlikten bacaklarını açmak ve düzenin giyin soyun, soyun giyin oyununu oynamak zorunda kalmasını istemiyordu.